Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün bir tane turpla size nefis bir salata tarifi hazırlıyorum. Turpun kumunun, çamurunun gitmesi için önceden çok iyi bir şekilde yıkadım. Şimdi de halka halka dilimliyorum. Dilimlediğim turpları önce şeritler halinde kesiyorum. Sonrasında ince ince doğruyorum. Doğradığım turpları karıştırma kabının içerisine alıyorum. Yarım demet maydanozu ince ince doğruyorum. Maydanozu da karıştırma kabına alıyorum. Bir kase kadar cevizi iri iri bıçağımla doğruyorum. Cevizleri de içerisine alıyorum. Limon suyu, zeytinyağı ve tuz ilave ediyorum. Salatamı karıştırdıktan sonra servis ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.